Arkadaşlar merhaba. TYT, AYT soru çözümlerine devam ediyoruz. Arkadaşlar konumuz çembersel hareket. Periyot, frekans sorularıyla devam edelim. Sorumuzda aracın periyodunu sormuş. Öncesinde ek bir bilgi var. Arkadaşlar K noktasından ok yönünde harekete geçtikten 2 saniye sonra L noktasından ilk kez geçiyor. Şimdi arkadaşlar soruyu şöyle yorumluyoruz. K noktasından harekete geçtikten ilk kez 2 saniye sonra L noktasından geçiyor. Arkadaşlar aracımız 2 saniyede 120 derecelik bir açı tarıyor. Periyot nelerde? Bir tam tur için geçen süre. Şimdi arkadaşlar 120 derecelik açıyı 2 saniyede tarıyorsa 360 derecelik açıyı kaç saniyede tarar? Arkadaşlar 3 katı artmış, 3 katı arttırılmalı. 2 çarpı 3 periyodu 6 saniyedir. Cevabımız C seçeneğinde. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum arkadaşlar. Hoşçakalın.